20 gün oldu ben Mekke Medine'den geleli. Orada bakıyorum burası daha uygun yani. Bak çok yumuşak, herkesin yiyebileceği bir hurma. 150-160 lira satıyoruz biz Türk parasıyla.
En çok nereden getiriliyor mesela hurmalar?
Ya Medine'den gelen var, Mısır'da gelen var, Tunus'ta gelen var, Bağdat'tan gelen var. Çok çeşitleri var yani. Ürdün'den gelen var.
Bir zam bekleniyor mu abi?
Çok.
Zam olursa ne kadar olur?
Zam olursa da <laughs> zamın önü açık. Yani artık bu devletin suçu da değil. Yani esnafın elinde. Kendi kendine koyuyorlar. Bayağı bir kiloda 20-30 lira geliyor yani.
Medine çeşitlerimiz var, mısır çeşitlerimiz var hurma çeşitleri olarak. Minimum 200 liradan başlayıp 450 liraya kadar çıkabiliyor.
Böyle fiyatlarını teker teker söyleyebilir miyiz?
Mısırımız var duble 400 lira. Bir yanındaki küçük boy var sadece 280, 300. Boy farkı lezzet olarak aynıdır. Medinelerimiz dışarı tezgahımızda milletimiz görsün diyerekten. Orada da 400 lira. Dün mesela örnek veriyorum. Geçen bunu 300'e satıyorduk. Şu an 400 oldu.
Fiyatlar 200 liradan başlar. Çeşidine göre değişir. 450-500 civarında kadar çıkar. Paketli hurmalar var 45-50 civarında. Ramazan döneminde de 100 liraya kadar düşebilir. Yani zam yani şu saatten sonra pek olacağını zannetmiyorum.
En pahalı hurma hangisi, en düşük fiyatlı hangisi?
En pahalı hurma Medine hurması, Mebrum. Mebrum Medine hurması. En düşük hurma da Bağdat, Irak şu sarı hurmalardan.